Daha sahibi gelmedi oğlum. Yakınları gelmedi diyor.
Aşağı.
Tamam burada.
Motor.
Yolda dengesini, yolda dengesini.
Evet, frenizi var mı? Frenizi yok, bir şey yok. Tamam. Belediyeci varsa buraya bir söylersiniz, bir yere şey yapar ya. Gel dostum.
Valla adam tansiyonu galiba düştü. Ee, bir anda şey yapınca otobüs geldi. Otobüsün altında kaldı. Biz son anda gördük yani. Adamın beyni falan dışarıdaydı. O şekilde gördük. Öldü. O anda ölmüştür muhtemel yani.
Peki daha, daha sonra ne oldu?
Daha sonra işte polis falan geldi. Olay yeri inceleme geldi. Savcı geldi. Üstünü kapattılar. O şekilde oldu. Otobüs de zaten bir birkaç saniye sonra fark etti. O da anlayamadı ilk baştan. Herhalde muhtemel aynadan gördü. O şekilde oldu abi.
Anladım.